Merhabalar. Çocuklarla iletişimden bahsettikten sonra e, ergen iletişimi, gençlerle iletişim konusuna da değinmeden edemem. E, çünkü biliyorsunuz Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini, o piramidi hepimiz biliyoruz. E, gençlerin ergenlik e, çağına girdikleri andan itibaren arkadaş ortamları oldukça önemli olmaya başlıyor. E, anne ve baba olarak, ebeveynler olarak e, gençlerle iletişim kurarken kullandığımız dile ve kelimelerde şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yargılayıcı bir üslupla konuşmadan, alaya almadan, emir verici e, üslupla konuşmamaya dikkat etmek gerekiyor. E, bizim için, daha doğrusu ebeveynler için önemli olmayan e, küçük durumlar onlar için çok önemli olabilir. Çünkü oldukça hassas bir dönem, özellikle ergenlik e, çağının söz konusu olduğu alan. Biliyorsunuz kız ve erkek çocuklarda farklı yaş aralıklarında gerçekleşiyor. Dediğim gibi onların kişisel alanlarına saygı duymak gerekiyor. Özellikle odalar biliyorsunuz çok önemlidir onlar için. Odalarına ve özel eşyalarına izinsiz dokunulmaması gerektiğinin altını önemli çiziyorum. Ve belki bu hem ergenlik döneminde hem de e, gençlerle iletişim kurarken e, onları dinlemeyle başlıyor her şey kıymetli dostlar. Etkin dinlemeyi bilirsek e, onların anlattıklarını da veya aslında söylediklerinin altında yatanı tespit etme ihtimali çok daha artıyor. Anne ve baba e, olmak önemli ve bir e, baskın olmayan bir e, etkinin olması lazım üzerinde. Hani ben çocuğumla arkadaşım e, kavramına ben katılmıyorum. Anne ve baba kimliğinin bilinmesi gerekiyor. Arkadaşlık boyutu e, şu bağlamda işin içine girebilir. Onun değerlerine, düşüncelerine saygı duyduğunuzda ve onu anlamak için dinlediğinizde bunlar gerçekleşir. E, gençlerin aslında en fazla e, sorun yaşadıkları ve çıkmaz içinde kaldıkları durumlardan biri de e, sınavlar zamanı geldiğinde veya onun sonucu olan tercihler e, söz konusu olmaya başladığında anne ve babanın kendi istekleri işin içine giriyor. Ne olur e, bu boyutta da bazı şeyleri gence bırakabilmek gerekiyor. Korumacı bir üslupla yetiştirilen e, gençler maalesef ki kendi kararlarını almakta zorlanabiliyorlar. Bunun da sebebi e, anne babaların e, çocukluk yaşından itibaren e, onları e, korudukları, kolladıkları, alacakları kararlarda bile onlara bırakmaları. E, öz yönetim becerileri gelişmeye başladıktan itibaren, yani iki yaşından itibaren artık kendi ayak, ayakkabılarını bağlayabileceği, kendi yemeğini tek başına yiyebileceği, e, kendi giysisini seçebileceği ve giyebileceği çağdan itibaren bazı şeyleri onlara bırakırsak ileriki süreçte de zaten kendi e, duruşunu belirleyecek, kendi özgüveniyle hareket edecektir. E, Bu konuyla ilgili bugünkü videoda söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri, son sözü olarak şunu söyleyebilirim. Siz genç oldunuz ama onlar anne baba olmadılar. O yüzden onların kararlarına saygı duyabilmek e, ve onları etkin dinlemek, e, bazı iletişim sorunlarını açmakta sizin için çok önemli anahtarlar olacaktır. Sevgiyle kalın.